Arkadaşlar, şehirde bir tünel keşfettim. Yaklaşık 3,5 gündür sürünüyorum. Arkadaşlar inanamazsınız. Tünelin sonuna geldim. Dışarıdan garip sesler duyuluyor. Neyin içine düşeceğimi tahmin edemiyorum ama hadi hayırlısı. Dostlarım, galiba bir hayvan hapishanesine düştüm. Ben şu an şansıma nasıl sövsem bilemiyorum. Arkadaşlar, şu an Google'ladım ve öğrendiklerim hiç hoşuma gitmedi. Buraya kardeşlerimi kapatıp insanlara izletiyorlarmış. Bu iş böyle olmaz. <laughs> Arkadaşlar bu iş böyle olmaz demiştim ben. Kardeşlerim bayram etti, bayram. Arkadaşlarımla hasbihal ettik. Ortak tanıdıklarımız çok varmış. Buradan da geceleri akalım diyoruz. <laughs> Al senin olsun bende ne varsa. İstemem mutluluğu senden uzaksa.
Al senin olsun bende ne varsa. İstemem mutluluğu senden uzaksa.